Aşağıdakilerden hangisi koşma nazım şeklinin özelliklerinden biri değildir? Nazım biriminin dörtlük olması, şöyle 1, 2, 3 ve 4 dizelik dörtlüklerden oluşuyor, doğru. Genellikle 3-5 dörtlükten oluşması, evet bunun gibi 3 ya da 5 tane var, doğru. Uyak düzeninin A, B, B, A, C, D, D, C şeklinde biçiminde olması yanlış arkadaşlar. Uyak düzeni şöyle olur genelde. A, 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 B ya da arkadaşlar C, C, C ve B, ondan sonra D, D, D ve B şeklinde gidebilir ya da A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde gidebilir ama bu yanlış. Hece ölçüsüyle söylenmesi, evet genelde 11'li hece ölçüsüyle oluyor biliyorsunuz ki, genelde diyorum çünkü 8'li de olabilir. Konularına göre güzelleme, taşlama, koçaklama ve ağıt olarak adlandırılması, bu da doğru. Cevabım C. Mani, ninni, türkünün ortak özelliği aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ortak özellikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Genellikle doğa sevgisi konusu işlenmiştir. Yanlış arkadaşlar. Ninni çocukları uyutmak için biliyorsunuz ki söylenen eserler, şiirlerdir. Mani zaten maninin genelde konusu aşk oluyor. Türkü de genelde aşk olur. Bunu eliyoruz. Tekke edebiyatına ait değil bunlar arkadaşlar. Bunlar anonim edebiyatı nazım biçimleridir. Çünkü neden? Tekke edebiyatı olsaydı dini tasavvufi konular olmalıydı. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü ağır bir dil kullanılmıştır. Dili son derece sadedir arkadaşlar. Bu da yanlış. Anonim halk şiirinin ürünleridir diyor. Evet, doğru cevabım Denizli. Arap edebiyatından Türk edebiyatına geçmiş nazım şekilleridir. Bu da yanlış arkadaşlar. Cevap Denizli şıkkı. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Koşma nazım şekliyle söylenmiş. Koşma olabilmesi için 11'li hece ölçüsüyle söylenmiş olması lazım. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada arkadaşlar 8'li hece ölçüsü olduğunu görüyorsunuz. Çok büyük ihtimalle koşma değildir. Bir de konu olarak koşmaya benzemiyor. Koşmanın konusu aşk, sevgi ve doğa olabilir arkadaşlar. Şimdi buradaki konuya bakıyorum. Yörüktür bizim atımız, yardan atlattı zatımız, gurbet elde kıymatımız ya bilinir ya bilinmez. Burada daha çok bir satirik şiir, bir eleştiri söz konusudur arkadaşlar. Dolayısıyla koşma nazım şekliyle söylendiğini söyleyemeyiz. Cevabım A şıkkı. Halk şiiri geleneği özelliği taşır. Dili sade olduğu için ve dörtlük olduğu için doğru. Nazım birimi dörtlüktür, doğru. Uyak düzeni düzdür. A, A, A ve A. Doğru arkadaşlar, düz. Tam uyak ve redif kullanılmıştır. At, zat ve kıymat olarak bakalım arkadaşlar. Şöyle at, ondan sonra zat ve kıymat olarak baktığımızda Gelen eklere bakıyoruz bir de. Burada ımız var. Burada da ımız var. Burada da ımız var. Biliyorsunuz ki eklerin yazılışı, anlamı ve görevi aynıysa o bizim için redif oluyor. Yani bu ekler bizim için rediftir. Şimdi bakalım iki ses benzerliği varsa tam kafiye var diyeceğiz. A ve T, A ve T, A ve T sesi. A ve T arkadaşlar iki ses benzerliğinden tam uyaktır. Bu da doğru. Cevabım A. Bu parçada tanıtılan nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yedili hece ölçüsüyle söylenen 4 mısralık bu kısa şiirlerin ilk iki mısrası daha çok uyak oluşturma kaygısıyla söylenmiştir. Bu mısralarına doldurma mısra denir. Sadece birinci mısrası doldurma mısra olanları da vardır. Asıl duygu ve düşünce son iki mısrada verilir diyor arkadaşlar. Kısa şiir değil mi? Yani şöyle 1, 2, 3, 4. Şu şekilde dörtlükten oluştu. İlk ikisi doldurma amaçlı, bunlara A diyelim. Son ikisi söylenmek istenen, buna XA diyoruz. Burada arkadaşlar bahsedilen maninin özellikleridir gördüğünüz gibi. Çünkü manide böyle bir şey var. İlk ikisi doldurma, son ikisi asıl söylenmek istenendir. Dolayısıyla cevabım Bursa. Semai'de 8'li hece ölçüsü var. İlahi zaten değil. Nutuk söylem niteliğinde bir şey. Koşmada 11'li hece ölçüsü var. Bunu da eliyoruz. Cevabımız Bursa. Bu şiirin nazım şekli, içerik ve biçim özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Aman, hey Allah'tan aman, ne aman bilir ne zaman. Üstümüzde çayır çemen bitmeden bir dem sürelim. Hey, ondan sonra bre, ondan sonra be, hey gibi ünlemler varsa arkadaşlar o bizim için neydi? O bizim için Varsak Türklerinin de türküsü olan varsağı türüydü. Bir bakalım hecesine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Varsa arkadaşlar 8'li hece ölçüsüyle yazılır. Daha çok koçaklama tarzı, kahramanlık tarzı konulardır. Doğru. Cevabım Denizli. İlahi olabilmesi için dini tasavvufi bir konu olmalı. Nutuk söyle, bu da değil. Destan 11'li hece ölçüsü olmalı ve kahramanlık konusu olmalı. Koşma da 11'li hece ölçüsünden oluşur. Bunlar değil. Cevabım Denizli. Yukarıdaki şiirin nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yedi beni, kaş kara kirpik siyah, mahmur göz yedi beni, al yanak üzerinde kurulmuş yedi beni diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yedi beni, beninin beni yemesi, hani ben nokta olan ben var ya, bir de ben birinci tekil şahıs var. Burada bir kere bir cinas görmektesiniz arkadaşlar. Şimdi baktığımda varsa biliyorsunuz ki arkadaşlar 8'li hece ölçüsüyle yazılır öncelikle.
Ve burada işte bazı ünlemler olacak. Nedir mesela? Hey, bre, behey gibi ünlemler olması gerekiyor. Varsa değil, bunu eliyoruz. Koşma olabilmesi için 11'li hece ölçüsü olmalı. Bunu da eliyoruz. Türkü olabilmesi için nakarat olmalı. Burada cinas var ama bu nakarat değil, bunu da eliyoruz. Semai olabilmesi için hem 8'li hece ölçüsü hem aşk olmalı. Aşk var ama 8'li hece şu eksik kaldığı için olmaz, bunu da eliyoruz. Manidir arkadaşlar bu. Hocam hani mani A, A, X, A şeklindeydi dediğinizi duyuyorum ama manide biliyorsunuz ki yedekli mani, artık mani denilen kavramlar var. Burada da bir fazlalık görmektesiniz. Dolayısıyla biz buna artık mani diyebiliriz. Cevabımız E şıkkı olur. Bu şiirin nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Evet. Ne diyor? Yarim sen gideli 7 yıl oldu. Diktiğin fidanlar meyvaya döndü. Seninle gidenler sılaya döndü. Gayrı dayanacak özüm kalmadı. Mektuba yazacak sözüm kalmadı diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mani olamaz. Mani olabilmesi için A, A, X, A şeklinde olup dörtlükten oluşması gerekiyordu. Koşma olabilmesi için yine dörtlük olması gerekiyordu ama burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Beşlik gördüğünüz için bunun nazım birimi benttir. Semai olamaz. Semai'de de dörtlük var arkadaşlar ve Semai'de bildiğiniz üzere sekizli hece ölçüsü var. Burada daha fazla hece olduğunu görüyoruz. Destan yine dörtlükten oluşuyor ve 11, 15 gibi hece ölçüsünden oluşmakta. Dolayısıyla bu da değil arkadaşlar. Burada zaten gördüğünüz gibi bentten oluştuğu için ve içeriğine de baktığımızda türkü olduğunu söyleyebiliriz. Cevabım Denizli. Bu şiir nazım türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Fark eyledik ahir vaktin yettiğin, merhamet çekilip göğe gittin. Gücü yeten soyar, gücü yettiğin. Papak belli değil, Kürt belli değil. Gücü yeten diyor, gücü yettiği kişiyi soyar diyor. Burada arkadaşlar bir ne söz konusu? Burada bir eleştiri söz konusu. Biz buna şiir türü olarak biliyorsunuz ki satirik şiir diyoruz arkadaşlar. Ve diğer türlü ise biz buna ne diyoruz? Taşlama diyoruz. Çünkü burada bir eleştiri, bir taşlama söz konusu. Cevabım C şıkkı. Ağıt ölen kişinin arkasından söylenen şiir varsa da hey, ondan sonra bre gibi ünlemler var. Güzellemede aşk konusu var daha çok arkadaşlar. Koçaklamada kahramanlık var. Koçaklama biraz daha neye benziyor biliyorsunuz ki epik şiire benziyor. Bunları elediğimizde cevabım C şıkkı.
Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yar ile ettiğin kavle ver karar. Kâr etmezsen bari eyleme zarar. Aza kanaat et olma temahkar. Ucuz satan tezcek satar demişler diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Didaktik şiir içinde yer alır demiş. Didaktik şiir var mı? Sürekli böyle bir nasihat vermeye çalışmış arkadaşlar. Nasihat varsa didaktik vardır. Didaktik demek öğretici şiir demektir. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Ne diyor? Aza kanaat et, tamahkar olma. Bunlar birazcık daha böyle vecizeler, irsali mesel dediğimiz vecize ve ya da atasözlerinin kullanılması arkadaşlar. Yani hani aza kanaat et demek istiyor. Bu da var, bunu da eliyoruz. Şairin öğüt verme amacı var. Zaten sürekli şunu yapmış işte, kavle ver karar, eyleme zarar, kar etmiyorsan da zarar da verme diyor. Aza kanaat et, olma tamahkar diyor. Dolayısıyla öğüt nasihat verme de söz konusu. Zengin kafiye vardır diyor. Bakıyoruz hemen. Karar ve zarar sözcüklerine bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle A, R, A, R 4 sesin aynı olduğunu görüyoruz. 3 ve daha fazla ses benzerliğine zengin uyak diyoruz. Dolayısıyla bu da doğru. Rediften yararlanılmıştır diyor. Yanlış. Cevabım E şıkkı. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Aferin o yüzü ağlarımıza, koydu yat avcıyı bağlarımıza. Dahi güneş almaz dağlarımıza, açılsak ne olur, solsak ne olur? Güneş artık dağlarımıza bile açmıyor diyor. Burada arkadaşlar bir eleştiri söz konusu. Yani kendimizi sorgulamalıyız diyor. Açılsak ne olur, solsak ne olur? Güneş dahi bize uğramıyor diyor. İnceden bir sitem, inceden bir eleştiri var değil mi? Öz eleştiri hatta çünkü. Hani güneş bile dağlarımıza açmıyor. Açılsak ne olur, solsak ne olur diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Eleştiri taşlama, dolayısıyla cevabım Denizli. Güzellemede aşk var. Ağıtta biliyorsunuz ölen kişinin arkasından söylenen şiirler var. Koçaklamada kahramanlık var. Methiyede daha çok kasidede geçerli. Kasidenin yazıldığı kişiyi övme var. Bunları elediğimde cevabım Denizli. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Edirne'de doğan sanatkarın asıl adı Abdülcelil Çelebi'dir. Genç yaşta İstanbul'a gelmiş ve saraya girip Nakkaşhane'deki ustaların yanında müzehip olarak yetişmiştir. Ancak daha sonra minyatür alanında ilerleyerek 2. Mustafa zamanında nakkaşbaşılığa yükselmiş. 3. Ahmet döneminde de aynı görevi sürdürmüştür. Bununla birlikte aşık tarzında sade şiirlerde söylemiştir. Aşık Ömer değil arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bunu eliyoruz. Aşık Ömer'de hem hece hem aruz var, sağlam bir üslubu var. Bunu eledik arkadaşlar. Dertli hayatı zaten acı keder içerisinde geçmiş. O yüzden dertli mahlasını almış. Bunu da eledik. Seyrani deyince aklımıza Kayseri'nin Develi ilçesi gelecek ve Seyrani'de biraz daha taşlama vardır biliyorsunuz. Sümmani de değil arkadaşlar. Levni'dir bahsedilen kişi. Cevabımız A şıkkı.
Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Erzurum'a bağlı Narman ilçesinin Samikale köyünde dünyaya geldi. Doğum yılı çeşitli kaynaklarda 1860, 61 ve 62 olarak verilmektedir. Asıl adı Hüseyin'dir. Onun kişiliğinin oluşması ve aşık olarak şöhret bulmasında yetiştiği çevrenin önemli tesirleri vardır. Büyük aşıkların yetiştiği Erzurum ve yöresi hem aşık hayat tarzını benimsemesine hem de Aşık Erbabi gibi bir ustanın çırağı olarak sanatın inceliklerini öğrenip aşık fasıllarına katılmasını sağladı. O da diğer saz şairleri gibi diyar diyar gezerek sanatını icra etti diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabii ki Aşık Ömer'e baktığımızda bir saz şairi ama 17. yüzyıl saz şairidir. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle Aşık Ömer'i eliyoruz arkadaşlar. Aşık Ömer değil tabii ki. Şimdi diğerlerine baktığımızda ise Ruhsati de değil. Ruhsati'yi de ne yapabiliriz? Eleyebiliriz şöyle. Seyrani'ye baktığımızda Seyrani 19. yüzyıl halk sanatçısı, Kayseri'nin Develi ilçesinde doğmuş biliyorsunuz. Burada Erzurum'un Narman ilçesi diyor. Dolayısıyla ne yaparız? Seyrani'yi de arkadaşlar eliyoruz. Şimdi Gevheri'ye baktığımızda Gevheri'nin Kırımlı olduğu söyleniyor ve 17. yüzyılın ortalarında doğduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Gevheri'yi de şöyle eliyoruz. Cevabımız Sümmani olacak, yani C şıkkı. Bu parçada tanıtılan halk şairi aşağıdakilerden hangisidir? Konya doğumlu olan şair saz şairleri arasında en çok şiiri olanıdır. 17. yüzyılda yaşamış olan şair halk şairleri yanında divan şairlerinden de etkilenmiş, aruzla da şiirler yazmıştır. Tevhid, naat, gazel, kaside ve murabbaları vardır. Ama o koşma, semai, varsağı türlerinde daha başarılı olmuş. Dili diğer halk şairlerine göre daha ağırdır diyor arkadaşlar. Şimdi tek tek buradaki sanatçılara baktığımızda arkadaşlar şöyle kimden başlayalım? Karacaoğlan'a baktığımızda Karacaoğlan'ı eleyebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü Karacaoğlan evet 17. yüzyıl halk sanatçısıdır. Ama biliyorsunuz ki tam olarak nerede doğup nerede öldüğünü bilmiyoruz Karacaoğlan'ın ve Karacaoğlan aşkı, sılayı, özlemi, ölüm gibi temaları anlatmış. Karacaoğlan'ı eğer verseydi mutlaka neyi yazardı buraya? Çukurova'yı yazardı arkadaşlar, değil mi? Lirizmi yazardı, lirik şairleri yazardı. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Karacaoğlan'ı eliyoruz. Dadaloğlu olsaydı Koçaklamayı verirdi arkadaşlar. Bu yüzden ne yaptık? Dadaloğlu'nu da eliyoruz. Dadaloğlu da değil arkadaşlar. Bunu da eledik.
Dertli'yi verseydi 18. yüzyılı vermesi gerekiyordu. Dertli biliyorsunuz ki geçim sıkıntısı yaşadığı için aşık kahvelerinde saz çalıp şiir söyleyerek geçimini sağlamış. İstanbul, Konya ve Mısır'a gitmiş ama dediğim gibi bu da değil çünkü hani yüzyılı uymuyor. Arkadaşlar Köroğlu'na baktığımızda Köroğlu'nu da eleyebilirim. Neden? Köroğlu'nun heybetli bir söyleyişi var. Biliyorsunuz ki hatta ünlü bir destana konu olmuş Köroğlu. 16. yüzyılda yaşadığını söylüyorlar tabii ki. Hatta Bolu Bey'ine bir isyanı var. İşte benden selam olsun Bolu Bey'ine çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır diye, bu da değil. Aşık Ömer'den bahsediyor yukarıdaki bilgiler. Cevabım E şıkkı. Bu parçada tanıtılan halk şairi aşağıdakilerden hangisidir? 18. yüzyıl halk şairidir. O da Aşık Ömer gibi divan edebiyatından etkilenmiş, hecenin yanında aruzla da şiirler yazmıştır. Heceyle yazdığı şiirlerde daha başarılıdır. Medrese eğitimi gördüğü için koşma ve türkülerinde bile yer yer yabancı sözcükler, divan şiiri mazmunları görülür. Mazmunlar arkadaşlar divan şiiri benzetmeleri demek istiyor. Baktığımızda Dertli değil arkadaşlar. Dertli biliyorsunuz ki Mısır'a, İstanbul'a, Konya'ya gitmiş ama Dertli daha çok kendi parasını kazanmak için şiirler yazmış. Aşık kahvelerinde saz çalmıştır. Dertli değil. Dadaloğlu'da daha çok koçaklama var arkadaşlar. Yani koçaklama var. Ondan sonra biliyorsunuz ki işte heybetli bir söyleyiş söz konusu. Köroğlu deyince aklımıza Bolu Bey'i geliyor biliyorsunuz. İşte benden selam olsun Bolu Bey'ine çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır diye aynı zamanda bir destana konu oldu. Köroğlu'nun da özellikleri yok burada. Karacaoğlan olsaydı işte Çukurova bölgesi ve aşk teması olurdu. Lirik şiirler olurdu arkadaşlar. Bu da değil, bunlar yazarların anahtar kelimeleri. Gevheri'den bahsediyoruz. Cevabım C şıkkı. Numaralanmış cümlelerden hangi ikisi Dertli için söylenemez? 18. yüzyılda yaşamış toplumsal yergi içerikli şiirleriyle tanınan Bolulu bir halk yazarıdır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu doğru, bunu eliyoruz. Halk şiirinin son ustalarından sayılır. Tamam. Divan, tekke ve halk şiirini iyi bilen şair divan şiiri yolunda eserler de vermiş fakat asıl başarıyı heceyle yazdığı şiirlerinde göstermiş. Tamam. Osmanlı ordusuyla Türkmenler arasındaki çatışmalara katılmış, bu olayları yiğitçe bir eda ile koçaklamalarına yansıtmış. Yanlış arkadaşlar. Koçaklama Dertli'de yok arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle 4 kesinlikle yanlış. Şehir yaşamından uzak kaldığı için divan edebiyatından etkilenmemiştir. Dertli arkadaşlar divan edebiyatından da etkilenmiş. Bu da Aruz'la yazdığı şiirlerinden görebiliyoruz. Çünkü Aruz'la da yazmış. Bu da yanlış. 4 ve 5 yanlış. Cevabım E şıkkı.
Bu parçada tanıtılan halk şairi aşağıdakilerden hangisidir? 19. yüzyılda yaşayan şairin yaşamı üstüne yeterli bilgi yoktur. Dertli ve Gevheri gibi o da divan ve tasavvuf geleneğine özenen ürünler vermiş ama bunlarda gereken yetkinlik ve özgünlüğe kavuşamamıştır. Şair de Fuzuli, Baki, Nedim'in etkileri göze çarpmakta ama asıl başarısı halk geleneğini sürdürdüğü heceyle söylediği şiirlerde görülmektedir. Özellikle koşma ve semaileriyle halk arasında haklı bir üne kavuşmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu Seyrani olamaz. Seyrani'de daha çok taşlamalar var. Niyazi Mısri değil. Bayburtlu Zihni değil arkadaşlar. Bayburtlu Zihni'nin de evet iyi bir medrese eğitimi aldığını biliyoruz ama orada biliyorsunuz ki Sergüzeştname gibi eserler var. Köroğlu deyince aklımıza Bolu geliyor zaten. İşte benden selam olsun Bolu Bey'ine çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır dizeleri var. Koçaklamalarıyla meşhur, bunda eliyoruz. Erzurumlu Emrah'tan bahsediyoruz. Cevabım E şıkkı.